Gastro Fethiye Ulusal Gastronomi Festivali aşçılık öğrencilerinin kıyasıya rekabetiyle startını aldı.
Fethiye, bu yıl 13. kez düzenlenen Gastro Fethiye Ulusal Gastronomi Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. Festivalde Türkiye'nin dört bir yanından gelen şefler ve geleceğin mutfak ustaları olan öğrenciler bir araya geldi. Festivalin açılışına Fethiye Belediye Başkan Vekili Metin Sevinç, Başkan Yardımcısı Veli Uysal ve Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Osman Çıralı da katılım sağladı.
Gastro Fethiye Ulusal Gastronomi Festivali bu yıl itibariyle 13.sünü düzenliyoruz. Fethiye olarak aslında 13 yıldır, 12 yıldır yaptığımız bir festival olduğu için Türkiye geneli çok rağbet gören bir organizasyon. Dolayısıyla Türkiye'nin birçok noktasından okullarımız buraya davet ediyoruz. Onlar da her türlü şartları uygulayarak, bütün masrafları yaparak buraya geliyorlar. Ve Fethiye'de yarışmalarda uyguladığımız bir adalet sistemi var. Yani çünkü birçok yarışma organizasyonlarında bazen öğrenci arkadaşlar ya da şef arkadaşlar problemler yaşayabiliyor. Biz dolayısıyla bunu engellemek açısından jüri üyelerimizi ve jüri başkanımızı özellikle adaletli bir sistemde puanlamaya yönlendiriyoruz. Dolayısıyla bundan dolayı da Fethiye'yi Türkiye genel okullar çok tercih ediyorlar burada yarışmayı. Çünkü haklarını alacaklarını biliyorlar. Ne hak ettilerse o madalyalarla geri dönüyorlar. Festivalimiz bu yıl 2 gün sürüyor. İlk gün bireysel yarışmalarımız var. İkinci günde ekip kategorilerimiz var. Üçer kişi ekiplerle yarışacaklar.